Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Duo maçlarıyla Livik'te karşınızdayız. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Buradaki, buradaki.
Enemies ahead.
Abi istersen dur. Ben geleyim sana.
Burada değil.
Alttalar abi.
Alttalar dediğin.
Bir altımızda yani.
Tamam.
Abi gel üstte.
Hayırdır, seni arkadan vurmaya çalışıyordu.
Oy.
Yalarım.
Sen sen A geldi aşağıdan.
Yalarım. Aşağıda mı geldi? Nerede o? Pompişi ver bana.
Aşağıda abi.
Pompişi. Bu, bu katta mı alt?
Sağda. Sağda sağda bu ev.
Burada. Geri zekalı.
Evet.
Pompa, pompalıyla hırtlağına mı sokayım? Nerede o? Biri daha sıkıyor bana. Bir saniye.
Abi şu karşı tarafta. Irmağa gidiyorum. Abi gördüm onu.
Nerede? Gördüm.
Evet. Şurada aynen. Oy. Çok iyi, iki body vurdum.
Aman Allah'ım, ne, ne yapıyor? Ne yapıyor o ya? Bir dakika. Nerede baba?
Abi canı nasıl sığmış da şurada. En soldaki, tamam mı abi?
Hop geldi. Hop bam. Yok mu? Pekala.
Dalayım mı abi?
Dur dur dur. Arkamız da var. Önümüz de var. Dal. Pompişi çektim. En arka odada. Yani bekle beni bekle. Beni bekle. Düşme.
Abi hile. Alırsın. Oy. Bir şey diyeyim mi? Hile mi bilmiyorum ama bak daha göstermeden direkt iki tane vurdu bana.
Tamam. Sıkıntı yok baba. O bot taklidi yapıyor aşamamız için, haberin olsun.
Gerçek o aynen. Hayır. Ne yapıyorlar ya onlar?
Kahverengi de. Molotofum yok.
Aga be.
Bir dakika, ağrı kesici dönüyorum bilerek, bekliyorum. Bomba tamam, önemli değil.
Abi bomba bomba. At aşağı.
Arkadan atla, bekle, acele etme. Acele etme. Solumdaki sen misin? Acele ediyorsun bak. Ka kahverengi de kahverenginin solundan geliyorlar.
Abi karşı tarafta bir yerde.
Oha!
Enemies ahead.
Bitir bitir bitir. Aa, üste üste.
Enemies ahead.
Makarna kaldır beni. Çok iyiyiz be. Çok hızlı başladık arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Çok merak ettim hadi. Lütfen şuralardan bir ateş altına.
Var var, sağdan var, sağdan. Çok önemli değil.
Hadi bas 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 bas.
Şu loot'a bir baksaydık.
Çok iyisin abi.
Bak bak bak. Loot'a bakmamız lazım. Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Aşağı düşme de başka bir şey istemiyorum senden abi.
Enemies ahead.
Aynen onu da gördüm. F iki atabiliyor muyum?
Düşman görüldü.
Atabiliyorum. Çok güzel.
Abi şu taraflardan az önce ses geliyordu bak, ona göre oyna.
K N T bulmam lazım. Bulamadım.
Oy sen yeter ki iste ya. Adam karnet ediyor. Kar doksan sekiz çıkıyor ya. Al şurada.
Alacağım bir saniye. Komp bir şey var mı burada?
Uzatılmış attım bir tane şuraya. Lazımsa.
Bunda K N T mi var?
Aynen kar var orada.
Ama yedi altmış ikileri alayım yani.
Seversin.
Çok almışsın. Bir yüz tane beş elli altı attım.
I got supplies.
Oo, onu alırım da. Ses duyuyor gibiyim.
Gel gel. Gel gideceğiz. yedi altmış iki orada varmış. Bir otuz tane bana bıraksana.
Buyur abi. Abi şu arkadan ses var. Oraya mı oynasak? Şu taraflarda.
Evet.
Bak bak bot taklidi yapıyorlar.
Aldım sizi.
Şu an botsunuz bak. Şu an inandık. Eve oyna abi orta bina.
Adamların tam yerini bir tespit edelim.
Aynen.
Bir üst kattan geliyorum. Sen devam et oradan.
Okey. Abi herhalde adamların yerini gördüm şurada. Aynen.
Ya nasıl düştüm ben ya? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Yok yok yok, o sıkıntı. O yerinden ayrıl abi, bomba atmasın. Sen neredesin abi? Oo. Hamsi abi ne yaptın?
Aş dışarıdayım, dışarıda. Al beni. Güzel. Öldü mü?
Eline sağlık.
Öldü mü?
Ya uf.
Yoksa bayıldı mı?
Bırak. Direkt bitirdim abi. Direkt bitti.
Bot, bot taklidi ha.
Ha, çakal seni çakal.
Biz yemedi ama tek attı. Nasıl attı onu anlamadım.
O eğim aldı direkt, biliyor musun abi?
Olabilir.
Seni bitirdiği anda direkt bana eğim aldı.
Allah Allah.
Aynen.
Oğlum ben alttaydım.
Refleks diyeceğim.
Alttaydım. Üste nasıl eğim alıyor? Neyse.
İşte. Çat etti yukarı aldı.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çat eder yukarı alır. Aşağı indiririz. Her şey olur yani.
Hadi bakayım. Abi şuradan bir ses var. Al şunu abi.
Nereden? Araç geldi.
Şurada.
Araç.
Abi almak zorundaydım.
Al al. Araç nerede oğlum?
Evet araç geliyor. Şurada taraftan abi. Aa durdu. İçimizde. Arkamız.
Çok iyisin. Diğeri nerede abi? Diğerleri?
İkisi de gitti, kaçtı.
Abi bizim de aracımız var. Aracı oynayalım mı?
Tepeye çıktı.
Araçtan oynayalım mı abi bunları?
Oynayalım.
Gel aracımıza. Garajda.
Hayır, benim anlamadığım şey niye durdular, kaçtılar tekrar. Çatışıyordu.
Ya seni gören abi ses var.
Ara ses var.
Oyna önden, oyna önden. Al sen. Karşı taraf. Dışarıda. Gördüm.
Botmuş lan. Hayır, ben şeylere takıldım. O diğer adamlara takıldım.
Ya onlar normal ya. Seni görüp kaçtılar.
<laughs> Yok canım da. Şimdi bir kovalayalım bakalım onu.
Şimdi hemen yirmiye gidiyorum.
Hemen.
<laughs>
La yirmi ay yuvarlanalım hadi.
Kardeş bizim bir iki tane leşimiz vardı. Sipariş. Rica etsem bir kere daha sıkı. Abi taştılar.
Gördüm. Arabanın solu. Bir...
Aslan bu kadar.
Ama beni iyi vurdu. Oğlum ben oldum.
Bu kadar çabuk.
Ben yatalak oldum bu videoda arkadaşlar. Ama önemli değil yani.
Ya estağfurullah ya. Daha ne yapacak? Adamlar Hamsi abi zorluyor. Ben de adamları vuruyorum.
Allah Allah.
Çok iyiydin be abi, eline sağlık. Bir şey değil mi? Sen olmasaydın ben de ölmüştüm. <laughs> Harbi ya.
<laughs> Birini iyi vurdum orada da.
Sen çok iyi hasar vurdun. Öyle ayırmaya gidiyorum.
Bu arada ee, şey isteyeceğim senden. Hemen gidelim de şu drop'u çözelim. Ya bir şöyle sağlam bir kask yelek alayım ya. Pardon.
Tabii ya hepsi.
Oğlum buna niye binip dur- Alo.
<laughs> Kardeş.
Hayırdır?
Sen bizi tanımıyorsun ha.
Vallahi billahi.
Öyle yirmiye gidiyorum. Nerede o drop? Son iki takım.
Çok az adam vurduk ya.
Evet.
Yani bu kadar action, subtle faction falan filan.
<laughs> Aynen.
Lan ah!
Sağdan tepeden mi oynayalım? K N T'm var senin. Tepeden oynayalım abi.
Var var. Gördün mü sen adamları? Ben görmedim.
Abi şu taraflardan bir yerde. Sıktılar.
Sesi aldım da.
Aynen abi o tarafta.
Çok arkadalar.
Oynayalım mı? Aa son iki.
Gör.
Enemies ahead.
Buradan mı oynayalım?
Bas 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 bas.
Kardeş siz biz tanımıyorsunuz ha.
Burada.
Bekleyin birader.
Enemies ahead.
Dal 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 dal. Oo sis mi? Hayırdır kardeş. Yak onları, yak onları. O adam yakıyor ya.
Allah'ınızı lan!
Hadi bak. İkisini de yaktı. <laughs> Adamlar yanıyor ya. Adamlar yanıyor yanıyor.
Güzel güzel. yedi kill almışsın. Ben bakayım kaç kill almışım.
Eline sağlık.
Eline sağlık tabii ki.
Ben de şey almadım son iki adamda.
Nice.
<laughs> Eline sağlık, çok iyiydi ya.
Nasıl alma aldın ya?
Yok ben almadım. Bak ikisini de sen yaktın. <laughs> Aynen aynen.
Allah Allah. Ama ya yedi yedi on dört adam. İyi, fena değil. Teşekkür ederiz.
Çok iyi ya.
Arkadaşlar şimdiden çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanala abone olursanız, bize destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.
<laughs>